Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bakım yapacağız. Arkadaşlar bu arada ben bakım videosu çekiyordum. Tam çekiyordum arkadaşlar, tamam mı? Böyle banyodan tokmak sesleri gibi bir şey geliyordu. Sonra korktum falan filan, aşağı indim. Orada da kil maskesi yaptım arkadaşlar. Şundan yaptım. Ama orada da ödüm koptu. Birden videoyu kapattım. Olanlar oldu. Yani bembeyaz oldu yüzüm. Güzel. Ama şimdi tekrardan yapamayacağım için artık bırakıyorum bunu. Bakım yapıyoruz bugün. Şimdi bu kremden süreceğim. Daha böyle nemli olması için. Arkadaşlar yani ben her seferinde buradan alıyorum. Çünkü burada krem birikiyor nedense. Sonra buradan biraz şöyle kenarlarından topluyorum. Etmezse birazcık daha alıyorum. Böyle. Neyse artık kil maskemizi sizin önünüzde yapamayacağım. Yani kil maskesi de arkadaşlar yani çok zor bir şey. Yani 2 saat uğraşıyor yani, kuruması lazım. Kuruyunca bir acı hissediyorsunuz. Acı hissettikten sonra onu yıkıyor. Sonra yüzünüzdekini yıkıyorsunuz ve 2 saat uğraşıyorsunuz. Çıkmıyor arkadaşlar. Bu arada elektrikli süpürge sesi var. Elektrikli süpürgenin sesi geldiği için arkadaşlar kapattım kapıyı. Sonra tamam, ay buramda bir ağrı girdi biliyor musunuz arkadaşlar sabahtan beri. Hayır. Neyse. <gasps> Yani sarışınım. Arkadaşlar kremim boşa gitti. Şuna bakın, kazağımı üzülüyorum. Ben neyi üzülüyorum? Kremimi. Arkadaşlar neden kremimi üzülüyorum acaba? Acaba neden arkadaşlar? Ona paralar verdim. Kendi paramla aldım. 8 lira arkadaşlar, yani 8 lira. Arkadaşlar şu para. Arkadaşlar 11 lirayı bir krem vardı. Şu kadar bir kremdi yalnız 11 liraya. Vay be, ne kadar uygun, 11 lira ama bu da 8 lira. Arkadaşlar böyle Tuana'nın bir kremi var böyle. Hani böyle Hatutu TV diye bir krem, ay Hatutu TV diye bir kanal var. İşte orada da onun da bir kremi var Minnie Mouse'lu. Ondan daha küçük böyle daha minyatür bir krem var. İşte onunkinden ondan daha küçük daha minyatür bir krem var, tamam mı?
İşte o 11 lira. Vay anasını. 11 lira. Çok azmış. Birazcık daha yükseltseydin 11 lira olsaydı bari. 10 bin lira olsaydı. Aa, minnacık krem 11 lira. 1, 11 bir de 11, 11. Buna bak, bu 8, 11. 8, 11. Ay bu 11 olacaktı, o 8 olacaktı. İsterseniz 5 olacaktı o yani. Sinirlerimi bozdular. Sabah sabah tepeme girdiler. Neyse. Arkadaşlar şundan da sıkacağım. Gel gel sarışın go. Ben sana aşık o. Bu da tutumlu kullanacağım bu kremleri arkadaşlar ben. Böyle bir şey arkadaşlar, tutumlu gittiğimde her sabah yüzüme basıyorum bunları. Gel gel sarışınım gel, ben senin eşimden ben. Arkadaşlar bilgisayardan YouTube açmak, yani YouTube açmak daha kolay. Evet, yüzüm dağıldı be ya. Gel gel sarışınım gel. Bari arkadaşlar nereye gidip geliyorum? Oraya, şuraya, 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 şuraya. Şuraya. Orada benim bakım malzemelerim var arkadaşlar. Ondan. Arkadaşlar kremi arkadaşlar azalmış. Kim sattı lan bunu? Bu arada Lens Pansper'ın 15. E numarası. Yani isteyenler alabilir. Gofret kokuyor. Gofret kokusu sevmeyenler artık bilmem. Arkadaşlar bir de süreceğiz ama buradan değil. Kapının şurasından. Evet, burasından. Tamam. Şurası. Bunu yani anlamı yandı, ne diyeyim yani, ağzımı etsinler. Abone ol, tamam mı? Abone olmayı unutma. Baktım bitmedi. Yeni yeni başladık yani.
Arada daha çok bakım malzemem var. Yani daha var bakım malzemem. Belgoturk ilk gösterim. Ne şimdi? Belgoturk'a aboneyim de arkadaşlar, bildirimim geldi. Belgoturk. Arkadaşlar Tuana'nın gıcık olduğum tarafı. Benden öğrendiği şeyleri söylemesi. Yani Tuana'dan mesela benden öğrendiği ne var? Ben bir kez demiştim. Bak işte sen de öyle diyorsun falan demiştim. Mesela o da bana dedi ki, o da benden çaldı dedi. Dedi işte bak oynayalım diyorsun falan dedi. Yani minişlerle oynamak istemiyorum ben. O minişleri çok seviyorum. Ben hiç sevmiyorum. Ben oyuncak oynamayı sevmiyorum arkadaşlar yani. O da diyor ki benden çaldı. Ay bak işte oynayalım diyor. Diyor ki bak işte oynayalım diyorsun falan diyor. İşte o salaklığını sevmiyorum Tuana'nın. Hadi. Arkadaşlar daha benim makyaj malzemelerim var ama nerede bunlar? He. He. Bu arada ben size içeriği göstereyim ben şöyle. Şöyle. Motorlayalım. Şimdi arkadaşlar bundan süreceğiz. Böyle bir pudram var ama kırık. Ama arkadaşlar bakın altında da süngeri var ama ben onu kullanmıyorum. Benim muhteşem tertemiz pudra sürücü bir fırçam. Onu kullanıyorum. Bu da kırıldı. Çok sürüyorum ya bunu. Aslında annemin var. Hani bir sürü. Annemden almak istiyorum. Yeni alacağım. Annem veriyor zaten bana. Zaman geri aksın. Zaman hancı bulut yolcu. Zaman hancı bulut yolcu. En son. Arkadaşlar bu ne lan? Kil bulaştı, kil. Kilden de yani ya. Kil toplayacağım kafamdan. Arkadaşlar kafama kil bulaşmış. Arkadaşlar ya bu ne ya? Kirli saç ilk defa görüyorum ya. Kirli saç. Neyse. Ben yedince çıkar.
İkinci sınıfa gidenler tek başına banyo edebilir. Mesela ben gibi. Mesela Tuana gibi. Rafet gibi değil ama. Taşmış. Neyse arkadaşlar bu videomu. Bir dakika. Bizim daha kremler var. Bizim daha bir krem karışımı var. Oh, bu tık tıklamalar yine. Tamam. Arkadaşlar burada yemin ediyorum şaka yapmıyorum. Siz duymuyor musunuz? Bilmiyorum. Size geliyorum size ama tık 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 ses geliyor. Yani ben yemin etmeyi söz vermiştim ama. Yani yemin etmeyecektim ama. Yemin ettim lan. Neyse hadi artık bu seferlik olur. Arkadaşlar bunu karıştırıyorum. Karıştır karıştır. İşte al sana değişik krem. Sana krem işte. Krem mi alıyorsun yine? Yeni krem arıyorsun. Zeytinyağı ile karıştır ya da bir fondötenle karıştır. Değişik renkte bir fondöten olur. Bak burası kısmı geldi. Az zaman kaldı. Onu sür, onu sür, onu sür. İşte. Hazır işte. Bak bir yere gitme. Al onu sür. Al onu sür. Arkadaşlar yok. 11 dakika. Hani Tuana? Hani o senin haber ikin? Tuana. Haber ikini bekliyorum. Senin haber ikin nerede kaldı Tuni? Arkadaşlar nedenini biliyorum Tuana'nın video çekmesini. Abisi duymayanlara bir daha söylemiyorum. A ile başlıyor.
Arkadaşlar videoda çok değişik bir şey gözüküyor ama. Arkadaşlar ya. Rujum da taşmış galiba. Arkadaşlar videoda gözümün şu kenarlara falan değişik gözüküyor. Siz görüyor musunuz? Arkadaşlar ben şu an kendimi birine benzetiyorum ama kime? Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar öleceğim ben korkudan. Arkadaşlar ne yapacağım lan ben? Arkadaşlar yemin ediyorum korkuyorum ya. Ben kendime benzemiyorum şu anlık ama. Ya, burada bir şey gözükmüyor ki. Orada bir şey gözükmüyor yani. Aynen bir şey gözükmüyor ama burada değişik gözüküyorum. Neyse arkadaşlar videomu beğenseniz beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.